Eksikliği.
Evet. Peki sorular, görüşler geliyor. Birebir futbol etiketine efendim dört yıldızlı nikle izleyenimiz. Haftanın takımı Konyaspor, haftanın hocası İsmail Kartal. Haftanın hakemi Kadıköy'de golü iptal edecek cesareti olan Ali Şansalan demiş ki sen dün bu pozisyonu detaylı bir şekilde anlatmıştın. Hepimiz ikna olmuştuk diye düşünüyorum. E, haftanın oyuncusu Belhanda, haftanın olayı Arda Turan'ın gol atması ve gözyaşı demiş. E, İlker Bey demiş ki Fenerbahçeli olarak kafamız rahat. Kadromuz geniş. Erol Hoca da yaptığı yanlıştan mecburen dönecek. Aradaki puan farkını açtığı zaman konuşanları göreceğiz demiş. Şimdi Milliyet Gazetesi'nin bir yirmi beşinci sayfasını ekranlara getirelim. B planı nerede başlığı atılmış. Senat Okun haberi.
Ha. Ha. Benim hep sorduğum o işte.
Fenerbahçe Hatay maçının ardından Konya'ya karşı da alternatif bir hücum planı üretemedi. İki karşılaşmada toplam beş puan kaybedildi. Erol Bulut'un hamleleri de sonuç vermedi demiş. Ortaya çıkan ortak görüş aslında ve eleştirilerin odağındaki Erol Bulut'un en çok eleştirildiği nokta B planının olmayışı. Sen şimdi B planı kesinlikle yok mu ve üretemiyor mu diyorsun Erol Bulut?
Varsa da plan değil. Şimdi Erol Bulut'un bütün oyunlarına bakın. Ee, mesela şu başlığı kazanınca atacaksın. Benim gazetecilik anlayışım. Kazanınca atabiliyor musun B planı nerede diye. Çünkü gene o plansızlıkla kazandı. Valencia çıkacak. Yerine Ferdi girecek.
Evet.
Sol kanattan Thiam varsa Thiam çıkacak. Ee, Perotti girecek. Ön tarafta Samatta çıkacak. Cisse girecek.
Hı hı.
Böyle bir plan olmaz. B planı bazen hiç oyuncu değiştirmeden. En başta A planı doğru yaparsan B planı, C planı senin elini rahatlatır. A planı doğru olacak ama rakibe göre. O gün rakibine karşı doldur boşalt.
Tek bir planın olmayacak, rakibe göre bir A planı şekillendirecek.
Maçın öncesinde ilk gömlek, ilk düğme, ilk düğme A planıdır. Sen bunu yanlış iliklersen B ve C'nin doğru olma şansı kalmaz. beş oyuncu değiştirme de sana yetmez. Rakibine göre, kapanacak bir rakibe göre oyuna başlarken daha Cisse'yle başlayacaksın.
Hı hı.
Kapanacak bir rakibe oynuyorsan. Deplasmandasın. Üzerine gelecek bir takıma karşı oynuyorsan Samatta, Valencia, Thiam ne varsa koy. Futbolun gerçeklerine silah çekersen kendini yaralarsın. A planını doğru yapacaksın ki ufak rotasyonlarla B planının devreye girebilsin. Sen ne planın? İstanbul'da kapanacak takıma karşı boş alan lazım üç oyuncuyla başlamaksa Valencia, Thiam atıyorum, Samatta.
Evet.
Hani kap, boş alan gereken üç oyuncuyla başlıyorsan İstanbul'da kapanan takıma bir defa B planına gitme, üçünü de değiştirmen lazım. Yani planını uygulayamazsın. Sen Ozan'ı bir sağ kanada çekersin.
Valencia çıkar. Pelkas sağda kalır. Pelkas sağda kalır. Arkasında top yapma becerisi olan iki oyuncudan mı sıkıntı yaşıyorsun? Koşma, enerji eksikliği mi var, teknik kapasite eksikliği mi? Bakarsın rakibin kapanma özelliği ilk yarıda görürsün bu durumu. İkinci yarı müdahaleyi oraya pansuman öyle yaparsın. Yani Sosa mı girer? Mert Hakan mı girer? Oradaki eksiklik neyse ona göre. B planı öyle bir şeydir. B planı şu değildir yani. Ahmet'i çıkacağım, Mehmet alacağım. Mehmet olmazsa Mehmet çıkacak, öyle değil. B planı şudur. Ben kanat organizasyonlarına başlayacağım.
Hı hı.
Ortayı denemeyeceğim. Duran toplar ve kanat sonuç alacağım dedin. Bu tutmazsa oradan daha bellidir. B planım göbekten, ortadan, kısa paslarla, araya paslarla, savunma arkası toplarla, verkaçlarla gideceğim. Baştan planı yaparız. Oyuncu seçimi daha sonra maça ve rakibe göre, maçtaki sakatlığa göre, maçtaki performansa göre değişebilir. Plan öyle yapılır. Ben öyle plan görmüyorum.
Osman Şenkal demiş ki e, az önce de konuştuğumuz milli takıma çağrılan çağrılmayan futbolcularla ilgili Osman Şenkal Trabzon'dan çıkıyor da kimse yüzüne bakmıyor olabilir mi? Serkan Asan'ı milli takıma çağırmıyorlar ama seneye Lille giderse çağırırlar demiş.
Aynen.
Benzer bir yorum, yorum da Seydi Üçkuyulu'dan gelmiş. Peki Turgay Bey, Serkan Asan genç değil mi? Veya Abdülkadir Ömür veya Uğurcan veya Erce. Trabzonspor oynatıyor, onu neden unuttunuz? Bir de Taylan değil de Abdülkadir Parmak neden alınmıyor demiş. Serkan Asan'la ilgili çok yorum var.
Onu
Sağ bek oyuncusu Trabzonspor'un yirmi bir yaşında, gelecek vadeden bir oyuncu. E, ama Lille'de oynasa mesela alınırdı diyor izleyenimiz. Sen katılıyor musun?
şimdi Serkan'ın ilk izlediğim maçta şöyle bir yorum yaptım. Dedim ki savunması çok net bir defa. Bana Pereira mı Serkan desem ben birçok maçta o çocuğu kullanırım. Trabzonspor'un diyor bu kadar genç oynatı niye söylemiyorsun? Şimdi önce söyleyeyim. Bir, biz milli takımdan bahsediyorduk.
Evet.
İki, ligin genelinden bahsediyorduk. Trabzon'da gerçekçi olacaksak, delikanlıca konuşacaksak, Trabzon maddi sıkıntıya girmese bu gençlerin hiçbirisi oynamazdı. Hiçbirisi oynamazdı. on yıldır bu gençler ne yok. Örneğin o kardeşime şöyle bir cevap vereyim. Abdülkadir Ömür yirmi altı ya da yirmi yedi yaşında olması lazım. yirmi yedi yaşında. on sekiz yaşındayken niye almamışlar? on dokuza niye almamışlar? yirmide niye almamışlar? yirmi altıya kadar ne beklemişler? Kulüp battı. Anladın mı? Mecburen döndü Trabzon. Yusuflar, Abdülkadirler çaresizlikten çıktı. Pizza yapması gibi İtalyan kadının.
Vallahi iyi ki çıktı.
Tabii yokluktan oldu. Trabzonspor'un aldığı yabancılara bak sen son iki yılı çıkar. Öncesine bak kırk tane elli tane.
Yoklukta buldu ama yoklukta onu bulamayanlar da var Turgay abi.
Daha o kadar düşmediler.
O kadar düşmediler mi diyorsun?
Daha o kadar düşme şöyle. Beşiktaş'ta Fener hala Galatasaray biz oradan bunu yaparız, buradan bunu yaparız. Kurtarma planları var hep. Hep. Trabzon dedi ki o deniz bitti dedi. Biz bu işi çözmemiz lazım dedi. Gençlere yöneleceğiz.
Ve yetenekli çocuklar vardı, oynattılar. Eminim ki geride kalan on yılına bak, Trabzon'da ne Yusuflar, ne Abdülkadir Parmaklar, ne Serkanlar eba olmuştur. Gitmiştir. Ya çok basit örnek vereyim. Eslem diye bir çocuk var Beşiktaş'ta. Şuraya çıktığımda burada dilimiz döndüğünce anlattık. Bak bunların hepsi futbolcu olur diye. Şu anda harikalar yaratıyor İstanbulspor'da. Beşiktaş'ta olsa oynar şu anda. Sabır yok. Hemen bizde böyle bir aptalca bir şey var. Pişsin. Ya ne pişmesi? Manchester United. Pişsin diye adam göndermiyor. Porto, Ajax. Özellikle bunu iyi yapan Basel. Sana adam gönderirken diyor ki bu adamı şu kadar maç oynatmazsan senden şu kadar para alırım diyor.
Hı hı.
Bu adamı bu kadar oynatırsan da diyor senden para almam. Yani gönderdiği genç adamı oynatma garantisiyle gönderiyor. Bizimki de şu var. Adama bir git ya, git elimin altından bir git. Beşiktaş'ta sol bek olarak da sol önde de oynayabilecek çok iyi bir çocuk vardı. dört sene önce, beş sene önce. Çocuğu bir Mar- Maraş'a gönderdiler. Bir gün çocuğu aradım, oğlum hiç oynamıyorsun ne oldu falan. Maraş'tan da bir yere gitmiş, şimdi ismini söylemeyeyim. Turgay abi dedi ya, deplasmana giderken yolda benzin parası topluyorlar dedi ya. Benim yaşadığım durumu düşün dedi. Gencecik bir adam bir yere gönderiyorsun. Otobüsü durduruyorlar, diyor ki benzin parası verin. Genç adam orada pişer mi yanar mı?
Evet. Seydi Üçkuyulu Abdülkadir Parmak'ın yirmi dört yaşında olduğunu bize hatırlatmış. Rıdvan Bektaş diyor ki evet bir B planı yok. Erol Hoca'nın orta açmak ve duran top kullanmaktan ibaret bir e, oyun mantalitesi var.
Ki o kadar.
Bakın doğru düzgün şut dahi çekemiyor takım. Pas yok ve Turgay abi sol bek oynamaktan aşırı keyif alıyorum demiş.
Tam ender çocuklardan biri olabilir.
Evet.
Bazıları çok sever. Yani olabilir şey. Caner de çok seviyor mesela. Bazıları sever. Ee, ben mesela ben oynarken bana bir defa sol bek oynayacaksın dediler. Ben kulübe gitmedim yani. O başka bir şey. Sever, seven sever. Ama iyi bir mevki mi dersen yani futbolun en cazip mevkisi değil en azından yani.
Ege demiş ki birebir futbol etiketiyle haftanın takımı Konyaspor, haftanın hocası İsmail Kartal, haftanın golü Jevtović, haftanın hakemi Ali Şansalan maalesef demiş. Haftanın olayı Arda Turan'ın gözyaşları demiş Ege. Şimdi Takvim Gazetesi'nde enteresan bir haber var. İtalyan basınının haberini Takvim Gazetesi de okuyucularıyla buluşturmuş on dördüncü sayfada. İtalyan basını ve Laziolu taraftarlar Kosovalı yıldız Vedat Muriç'i adeta yerden yere vurdu. İtalyan basını Vedat Muriç'in Juventus'a karşı performansına on üzerinden beş puan verirken Fenerbahçeli taraftarlar eski yıldızlarını savundu. Bunun üzerine Lazio taraftarı size bedava verelim, geri gönderelim diye yanıt verdi. Ee, beklentilerin uzağında kaldığı yönünde ağır eleştiriler var Vedat'a, Turgay abi.
İşte Mediterranean mı diyorlar? Akdeniz kültürü aynı. Onlar da bizden aşağı değil yani. İtalyan basını da abartmakta üstüne yok. İyiyi de kötüyü de. Yoksa Vedat Muriç'in Nasıl bir oyuncu olduğunu Lazio öyle sabah kalkıp Fenerbahçe bir maçını izleyip kasetten izleyip mi aldı? Bir ara bizim kulüplerin yaptığı gibi. Her şeyine baktı, inceledi, aldı. Onlar o oyuncunun potansiyeline güveniyorlar. Eninde sonunda da ortaya çıkacağını biliyorlar. Potansiyel yok olmaz, bir şekilde ortaya çıkar. Ee, aynı insanlar o al kayıtlarını koy bir kenara, at bekle. Aynı insanlar üç hafta sonra Vedat bir maçta iki gol atar.
Tabii dönerler.
Başlarlar, derler ki işte bizim İbrahimovic'imiz geldi falan filan diye öyle hikaye gider yani.
Bugün topla çok haşır neşirsin. İzleyenlerimizin dikkatinden kaçmamış gözleri var topunda. Söyleyeyim Turgay abi.
Nerede gözleri var?
Yok, izleyenimizin gözleri kalıyor.
Ha, topa gözleri var.
<laughs> Evet.
Ha şey. Bu lig topu. Ee, Süper Lig topu.
Süper Lig topu.
Dolayısıyla güzel bir toptu. Ben topu severim. Ee, ama şey şekil de güzel oldu ya, baktım böyle.
Evet.
Güzel şekil yani.
Peki Yasin de demiş ki Sayın Turgay Demir, Emre Taşdemir çok iyi sol bek, onu görmezden gelmeyelim demiş. Katılıyor musun?
Çok iyi bir sol bek değil. Yani bana göre vasat bir sol bek. İleride daha iyi olabilir mi? Olabilir. Şu anda gördüğümüze göre konuşuyoruz. Ben Türkiye'de çok iyi sol bek çok az gördüm ya.
Evet.
Gökhan Gönül'ü mesela çok iyi bir sağ bek olduğunu kabul ediyorum. Ama Gökhan Gönül'ün ilk dönemlerini hatırlayın. Gökhan Gönül Fenerbahçe yarı final kaldı o Zico, Zico dönemindeki o Avrupa maçlarının öncesinde Gökhan Gönül bunu nereden aldınız falan diyorlardı ya. O maçla beraber Gökhan gerçek bir sağ bek gibi oynamaya